Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Antalya'nın Manavgat ilçesinde yangın alanında inceleme yaptı. Yangın Yönetim Merkezi'nde söndürme çalışmalarını koordine eden Pakdemirli, yanan bölgede havadan incelemede bulundu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla koordinasyon toplantısı sonrasında açıklamalarda bulundu.
71 yangının 57'sini kontrol altına aldık. Daha önce de söylediğim gibi çok uzun zamandır karşılaşmadığımız derecede büyük yangınların aynı zamana rastlamasından dolayı bir miktar daha çalışmalarımız uzuyor. Ancak şunu memnuniyetle ifade edebilirim ki şu anda aktif olan tüm yangınlarımızda iyiye doğru bir gidiş var. Bildiğiniz gibi kontrol altında demediğimiz sürece yangınlarla ilgilenmeye ve açıklama yapmaya devam ediyoruz. Bugün sabah itibariyle birkaç yangınımızla ilgili kontrol altına almayı umuyorduk. Ancak şu anda ihtiyaten iyiye gitmekle beraber bunlar için de kontrol altında diyemiyoruz. Aktif yangınlar Adana, yine burada da iyiye doğru gidiş var. Osmaniye hakeza öyle. Antalya şu an bu bölgede, Manavgat bölgesinde bir hocalar tarafında tüten odaklarımız var. Ayrıca bir de Gündoğdu'da sarp ve kayalık alanda devam eden bir yangın var. Etrafları çevrili olmadığı için kontrol altında demiyoruz. Mersin'de Aydıncık'ta bir miktar iyiye doğru gidiş var. Silifke daha iyi durumda. Kayseri ve Muğla'da da iyiye doğru gidişler var. Muğla'da, yani Marmaris'teki yangında ufak hasarlar var. Ancak yerleşim yerlerinde şu anda bir tehdit yok. Denize doğru ilerleyen ama yerleşim yeri olmayan bir yangın var. Orada da ekiplerimiz kontrol altına alma çalışmalarına devam ediyorlar. Tüm bu yangınlara 3 uçak, 9 tane insansız hava aracı, 1 tane insansız helikopter, 1 yangın söndürme tankı. O da şu an Antalya Manavgat bölgesinde. Sizlerle görsellerini paylaşmadık henüz. 38 helikopter, 680 arazöz, 55 iş makinesi ve tüm kamu kurumlarından 4000'in üzerinde personelle bu mücadelelerimizi devam ediyoruz. Maalesef 3 Antalya'da, bir de Muğla'da kaybımız var. Tekrar kayıplarımız için onlara rahmet diliyoruz.
Ayrıca Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Manavgat yangınında mağdur olan vatandaşlara destek sağlayacağını açıkladı.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, yangın hasar tespit çalışmalarına devam ettiklerini belirterek şu açıklamalarda bulundu.
Özellikle de biz burada Antalya, Manavgat ve Antalya'da yangından hasar gören veya etkilenen vatandaşlarımıza neler yapabiliriz'i değerlendirdik. Ve yangından 42 mahallenin etkilendiğini arkadaşlarımızla birlikte tespit ettik. 27 mahalle tahliye edildi. 15 mahallede kısmen etkilendi. Ve valiliğimiz bünyesinde tüm bu mahallelerimizdeki vatandaşlarımıza tüm ihtiyaçlarını ulaştırmak için bir koordinasyon merkezi oluşturduk. Valiliğimizde, Vali Bey'in başkanlığında. Vali yardımcılarımız, kaymakamlarımız var ve ilgili kurumlardan arkadaşlarımız var. Her üç mahalleye de ayrı bir birim oluşturduk ki vatandaşlarımızın acil ihtiyaçları hemen karşılansın. Diğer taraftan tabii yangın söndürme çalışmaları kadar sonrası atılacak adımlar da önemli. Ve bu adımları, hangi adımları atacağımız konusunda sahadaki tespitlerimiz devam ediyor. Tarım Orman Bakanlığımız sahada biraz önce kendileri de bilgi verdi. Tespit çalışmalarını sürdürüyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, genel müdürlerimiz de ilgili arkadaşlarımız burada. Sahadaki tespit çalışmalarına başladılar. Defterdarlık aynı şekilde çalışmalarını başlattı. Ve bu hasar tespitinden sonra daha önce de söylediğimiz gibi vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılayacağız, yaraları saracağız. 3 burada Antalya'da, bir de Muğla'da vatandaşımız vefat etti. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Giden canlar geri gelmez. Ağaçlarımızın yerine ağaçları dikeriz. Vatandaşlarımızın da tüm ihtiyaçlarını, zararlarını temin edeceğiz. Bu amaçla da çalışmaları başlattık ve bu hasar tespiti yapılan vatandaşlarımıza da kısmi ödemeleri başlatıyoruz. Yarından itibaren cumartesi günü Ziraat Bankası da bu amaçla açık olacak.